Salmayacağım seni biliyorsun değil mi?
Ulan güzel kardeşim bak. Arabanın plakası var mı?
Salmayacağım seni biliyorsun değil mi abi?
İstediğin yere şikayet edebilirsin diyorum.
Polise daha demin ne diyordun sen?
Ben bak polisin
Polis diyordun değil mi? Küfrediyordun. Tamam abi.
duydun mu? Sen de duydun mu?
Duydum abi.
Ha tamam. Sen ne istiyorsun şimdi benden?
Geç dayı, plakayı da. Geç. Savcı bak bu adam.
Polisi bekleyeceğiz.
Bak benim silahım da var diyorum.
Polisi bekleyeceğiz. Silahın da var.
Beni tahrik mi ediyorsun sen?
Ben seni niye tehdit edeceğim ya?
Polis kim lan? Polis kim oğlum?
Nasıl kim?
Sen savcı ne bilmiyor musun?
Sen savcısın ama sen Türkiye Cumhuriyeti'nin polisine, güvenlik mensubuna sen polis kim diyorsun?
Sen okul okumadın mı? Oğlum.
Sen mi savcısın?
Oğlum. Ben Cumhuriyet Savcısıyım bak. Burada emniyet müdürü de gelse olmaz. Ben şunu alkollü mü? Arabanın plakası belli mi?
Hı hı.
Sen kardeşim sen bari şey yap. Bu arkadaş sinirleniyor şu an. Siz bilmiyorsunuz herhalde bu işleri. Emniyet müdürü falan gelse emniyet müdürü benim emrimli adam zaten. Ha.
Peki abi o zaman bekle sen az biraz daha. Sen az biraz daha bekle abi.
Lan kardeşim. Bak çocuğum yaşındasın diyorum.
Az bekle abi.
Beni tahrik ediyorsun.
Tahrik etmiyorum abi, ben seni niye tahrik ediyorum ya?
Bak Ulan
Kaza yapıyorduk, polis aradım. Bu kadar basit.
konuşma bak Cumhuriyet Savcısıyım diyorum. Polis kim lan?
Arkadaş beklesen o zaman.
Neyini bekleyeceğim oğlum? Arabanın plakası belli, şey belli ya. Neyini bekleyeceğim ben? He? Polis kim?
Bekle abi.
Bırak şunu, çek elini.
Dur abi. Dur
Ulan oğlum bak başını belaya sokar.
Başım kimse böyle.
Allah Allah. Sen arkadaşına da bir şey söyle bak.
İyi akşamlar.
Bir şey biliyorsan bir şey söyle.
Daha demin alkollü bir sürücü bize çarpıyordu.
Hah, geliyor geliyor. Geliyor.
2-3 defa polis aradık. Hani gelen giden kimse yok. Arkadaş burada zorluk çıkartıyor. Ben savcıyım, polise küfrediyor işte.
Hı hı. Yok, onlar gitmedi, buradalar daha.
Demek ki bayağı hızlı gel.
Gördük, bu herkes rahatsız etti, herkes balkona çıktı. Pussun diye aldı anahtarını, bekliyordu adam. Işığı görünce mavi kırmızı kaçtı gitti.
Evet.
Alkollü sürücü ilk başta bize çarpıyordu. Biz durdurduk, anahtarını aldık. İzin vermedik gitmesine, başka araca sürücüye çarpmasın, etmesin diye. Polislerin geldiğini görünce zaten kaçtı. Ben savcıyım, polisim diyerekten tehdit etti. Sövdü, küfür etti, hakaret etti. Kaçarken de zaten kaza meydana geldi.
Şansını deneyem.
Hepsi orada.